Galatasaray'dan Lo Celso bombası. Daha önce Tottenham'dan Davinson Sanchez ve Tanguy Ndombele'yi transfer eden Galatasaray bu kez de Giovanni Lo Celso'nun peşine düştü. Sarı Kırmızılılar sezon sonunda 28 yaşındaki futbolcuyu yeni 10 numarası yapmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Cimbom, İngiliz kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Lo Celso da Galatasaray'a sıcak bakıyor. Kulüplerin anlaşması durumunda Giovanni Lo Celso Galatasaray'ın yeni 10 numarası olacak. İngiliz ekibi 2020 yılında 32 milyon euroya bonservisini aldığı Arjantin yıldızı kadrosunda düşünmüyor. Geçtiğimiz sezonu Villarreal'e kiralık olarak getiren Lo Celso bu sezonun başında Tottenham'a geri dönmüştü. Ancak yıldız futbolcu İngiltere'de bir kez daha umduğunu bulamadı. Kariyeri boyunca kendisi için 83 milyon euro bonservis bedeli ödenen Lo Celso, eski formuna kavuşmak adına düzenli oynayabileceği bir kulübe transfer olmak istiyor. Galatasaray'dan El Shaarawy bombası. Son iki transfer penceresinde takımın en önemli ihtiyaçlarını son günlere bırakarak taraftarlarını üzen Cimbom bu kez işi sıkı tutuyor. Transfer görüşmesi yapılan oyuncularla kontağını sürdüren Galatasaraylı idareciler yeni oyuncularla da görüşmeye devam ediyor. Yaz transfer döneminin hemen başında yıldız bir oyuncuyla anlaşmak isteyen Galatasaray bu doğrultuda flash bir ismi gündeme aldı. Sarı Kırmızılılar Roma forması giyen Stephen El Shaarawy'yi listesine ekledi. Yıldız oyuncu için sezon sonunda teklif yapılacak. Galatasaray tecrübeli sol kanadın sözleşmesinin 2025 yılında bitmesini büyük bir avantaj olarak görüyor. El Shaarawy'nin güncel piyasa değeri 5 milyon euro. Galatasaray'dan Haziran bombası Rafa Silva. Sarı Kırmızılılar orta sahaya ofansif özellikleri yüksek olan bir futbolcuyu transfer etmek için harekete geçti. Cimbom'un Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen Rafa Silva'yı gelecek sezon için gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Yıldız oyuncu geçen sezon 14 gol, 9 asistle 23 gole katkı vererek dikkatleri üzerine çekmişti. Rafa Silva ile Galatasaray dışında Lazio ve Inter'de yakından ilgileniyor.
Teknik direktör Okan Buruk'un futbol anlayışına yatkın bir oyuncu olan Rafa Silva'nın Benfica ile olan kontratı sezon sonunda bitecek. Mertens'in de sezon sonunda ayrılacak olması nedeniyle elini çabuk tutmak isteyen Galatasaray, Belçikalı 10 numaranın boşluğunu Portekizli yıldızla doldurmayı planlıyor. Sağ ayağını etkili şekilde kullanabilen Silva, forvet arkası, sağ açık ve sol kanatta oynayabiliyor. 2019 yılında 30 milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan Rafa Silva'nın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Milan ve Lazio Abdülkerim için kapışıyor. Okan Buruk'un defansta vazgeçilmezi olan Abdülkerim Bardakçı son dönemde transfer haberleriyle gündemden düşmek bilmiyor. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla göz kamaştıran Bardakçı için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Milan ve Lazio, Galatasaray'ın milli stoperi Abdülkerim Bardakçı'nın transferi için harekete geçmiş durumda. Özellikle Lazio cephesinde Maurizio Sarri'nin milli stoper için çok ısrarcı olduğu yazıldı. Galatasaray'ın iki kulübe de kapıyı 20 milyon eurodan açtığı öğrenildi. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Kadrosundaki önemli oyuncularına sürekli teklifler yağan Sarı Kırmızılılar sezon sonunda yine Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen bir transfer politikası uygulayacak. Bu doğrultuda yıldızlarını göndermemekte kararlı olan Galatasaray'a Abdülkerim ve Davinson'un gölgesinde kalsa da performansını yeniden arttırmayı başaran Victor Nelsson için adadan teklif var. Bu sezonun sonunda satılması kararlaştırılan Danimarkalı futbolcu konusunda Sevilla ve Lazio'nun yanı sıra İngiliz takımlarının da transfer ısrarları sürüyor. Premier Lig ekibi Nottingham Forest, 25 yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak üzere harekete geçti. Nottingham'ın Victor Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve oyuncu için bonuslarla birlikte 15 milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardığı bildirildi. Sarı Kırmızılılar Victor Nelsson'u 2021 yılının yaz transfer döneminde Danimarka ekibi Kopenhag'dan 7 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Galatasaray'ın gelecek sezon Abdülkerim ve Davinson'u Kaan Ayhan ve Emin Bayram'la yedeklemesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar Nelsson'dan gelecek paranın büyük bölümünü orta saha transferinde kullanacak. Galatasaray'da Felipe Anderson sesleri.
Cimbom transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna katmayı planladığı isimlerden birinin Felipe Anderson olduğu ortaya çıktı. Santos altyapısında yetişen yıldız futbolcu sırasıyla Lazio, West Ham United ve Porto'da forma giydikten sonra yeniden Lazio'ya döndü. Temmuz 2021'den bu yana çizgi ekibinin formasını giyen Brezilyalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Galatasaray tecrübeli futbolcuyla anlaşması durumunda herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. Teknik direktör Maurizio Sarri'nin vazgeçilmezleri arasında yer alan Sambacı Yıldız, sağ kanadın dışında sol kanat ve forvete de oynayabiliyor. Felipe Anderson'un güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Galatasaray'ın 8 numara adayı belli oldu. Nabil Fekir. Sacha Boey ve Bakambu satışlarından 35 milyon euro net gelir elde eden Galatasaray, finansal fair play konusunda rahatladı. Sezon sonunda takıma seviye atlatacak bir orta saha transfer ederek Torreira'nın mükemmel performansını da bir kademe daha yukarı çekmeyi planlayan Cimbom, bir dönem 70 milyon euroluk piyasa değerine ulaşan yıldız orta sahaya kancayı taktı. Avrupa'da sürekli başarılı olacak bir yapı oluşturmaya çalışan ve bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Nabil Fekir'i listesine aldı. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan yıldız oyuncunun CV'sinin dolu olması Galatasaraylıları heyecanlandırıyor. Kariyerini İspanya'da Real Betis formasıyla devam eden 31 yaşındaki Fransız futbolcu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sunulacak. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray 10 numara pozisyonuna takviye yapmak için rotasını İngiltere Ligi'ne çevirdi. Sarı Kırmızılıların Premier Lig ekibi Arsenal'de kariyerine devam eden 24 yaşındaki orta saha Emile Smith Rowe'u listesine aldığı iddia edildi. Arsenal oyuncuyu ilk etapta şarta bağlı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor.